Merhaba hanımlar, Tığ Oyalarım 59 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için şöyle açık pembeli ve koyu pembeli renklerle üst kısmını yaptım. Açık mavi şöyle bir yazmaya yaptım modelim var. Onu anlatmaya çalışacağım. Ben şu alt kısmı kendi renginden kullandım. Yazmanın renginden alt kısmını yaptım. Şöyle üst kısmında da şu şekilde açık ve koyu renkte pembelerden çiçekler yaptım. Modelin tasarımı kime ait bilmiyorum ama ben Oya Hanım adlı arkadaşımızın sayfasında gördüm bu modeli. Çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi şu alt kısmı yaparak başlayalım isterseniz. Şimdi burada tığımızı sabitledikten sonra hanımlar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battığıma girip zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Yanındaki tığ battısına girdim. Kapattım. Burada 3 zincir çekip batıp bu şekilde tığ battıları yapıyorum. Ben alttaki tığ battılarımı da 3 zincir çekip yapmıştım. Bu üst kısmı da o şekilde yapacağım hanımlar. Şimdi burada şu iki çiçek arasında şu arada 11 tane tığ battısı yapıyoruz. Şurada 11 tane 3 zincir çekip batıp 11 tane tığ battısı yaptık. Şimdi burada 3 zincir çekmiştik. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battıma batıyorum. 4 zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battıma batıyorum. 4 zincirimi çektim. Battım. 4 zincirimi çektim, battım. Bu şekilde 4 tane 4 zincir çekip batıp tığ battımı yaptım. Şimdi bir zincir çektim, geri döndürdüm yazmamı. Böyle sık iğne ile son yaptığım boşluğun içine girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yanındaki boşluktan kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yanındaki boşluktan kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yanındaki boşluktan kapattım. Altta 4 taneydi. Bakın üstte 3 kaldı. Bir zincirimi çektim. Tekrar geri döndüm. Son yaptığım yuvarlağın içinden zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı tepeden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yanındaki tepeden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bakın burada 2 tane kaldı tepe. Şimdi şöyle son yaptığım tepeciğin içinden, boşluğun içinden girip sık iğnemle kapattım bir zincirimi.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son boşluktan girdim, kapattım. Bakın son bir tane oldu burası da. Bir zincir çektim, döndüm. Şöyle yine aynı son tepeciğin içinden iki tane sık iğne yaptım. Bakın 4 taneydi, 3 oldu, 2 oldu, 1. Bu şekilde bir üçgen oluşturduk. Burada tığımıza 4 kere doladım. Son boşta kalan tığ battımın içinden girdim. 1, 2, 2, 2, 2, 2 şeklinde şöyle uzun bir trabzan oluşturdum burada. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Kapattım. 3 tane bakın. Şöyle pırpırımız oldu. Şimdi bu kısmı da sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğnemi yaptım. 11.'yi de aynı tığ battımın içinden şöyle sabitliyorum ki kötü durmasın, ayrık durmasın. Tekrar 3 zincirlerimize geri dönüp 3 zincir çekiyorum. Tığ battısına girip kapatıyorum. 3 zincir çekip tığ battısına girip kapatıyorum. 3 zincir çekip tığ battısına girip kapatıyorum. Bu şekilde 11 tane ilk başta yaptığımız gibi burada 11 tane tığ battısı yapıyoruz. Şimdi şu ara kısma çiçeğimizi yapacağız. Evet. Yeşil ipimi aldım. Örneğimin arka tarafını çeviriyorum. Buradan tığ battılarını sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battısına yeşil ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çektim. Bir boşluk bırakıyorum arada. Diğer tığ battısına zincirimi kapatıyorum. Bir zincir çektim, döndüm düz yüzüne. Şimdi şöyle bu yeşil zincirimin içinden şöyle sık iğne ile girdim, kapattım. Şurayı da bir yakacağım. Elime çok dolandı. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekeceğiz.
Tığıma iki kere doladım. Yeşil zincirle oluşturduğum boşluğumun altından girdim. Önce bir, daha sonra iki, daha sonra iki, iki şeklinde çıkıp şöyle uzun bir trabzan oluşturdum. 4 zincirimi çektim. Oluşturduğum trabzanın altından zincirimi kapattım. Bu kısmı sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemi yaptım. Beşinciyi de yine şu zincirimin altından yaptım. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığıma iki kere doladım. Aynı şekilde zincirimin altından girdim. 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4. Burada 5 çektim arkadaşlar. Bakın burada 4 çekmiştim. Burada 5 tane zincirimi çektim. Aynı şekilde zincirimin altından, trabzanımın altından kapattım. Şimdi şu kısmı yine aynı şekilde sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemi yaptım. Beşinciyi de şöyle zincirimin altından kapattım. 2 tane oldu. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 4 zincirimi çektim. Tığıma iki kere doladım. Yeşil ipimin altından girdim. 1, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Aynı şekilde trabzanımın altından kapattım. 1, 2, 3, 4 sık iğnemi yaptım. Şöyle 5.'yi de zincirimin altından yapıp kapattım. Bir zincir çekiyorum, kopartıyorum. Alt kısım bu kadardı. Evet, işte altı yeşille yaptığımız kısım bundan ibaret. Bu kadar. Şimdi açık pembe ipimi alıyorum ben. İpimizi şöyle sabitledim. Örneğimin bakın ortada 5 zincirle oluşturduğum yuvarlağın içinden giriyorum. Renkli ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Aynı yerden kapatıyorum. Aynı 5 zincirle oluşturduğum boşluktan kapatıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içinden kapatıyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincirimi çektim. Kapattım. 3 tane oldu.
Dördüncü oldu. 6, 7, 8 ve 9 zincirimi çektim. 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Evet. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 4 zincir çektim bakın burada. Tığıma 2 kere doladım. Aynı yuvarlağın içinden girdim. İlmeklerimi 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Burada böyle yarım yarım şu şekilde bir altıncıyı bu şekilde oluşturmuş olduk. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın altıncıyı da bu şekilde kendimiz yaptık. Şuradaki yaprağımın içinden şöyle sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim, geri döndüm. Şu yaptığım zincirin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ne yaptım? Zincirimin içinden kapattım. 5 zincir çektim. Zincirimin içinden kapattım. Bu şekilde bütün zincirlerimin aralarına beşer zincir yapıyorum. Şu son yaptım. Burada yine şu diğer yapraktan şöyle sabitledim. Bir zincir çektim, döndüm. Şu 5 zincirle oluşturduğum yuvarlağın içinden 1, 2 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Kapattım. Ardından bir tane de sık iğne çektim. Sık iğne yaptım. Evet. Tekrar bir 4 zincir daha çektim. Kapattım. 1, 2 tane de sık iğne yaptım. Yanındaki 5 zincirle oluşturduğum yere geçtim sık iğne ile. 2 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Kapattım. Bir tane sık iğne daha yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Onu da kapattım. Ardından da 2, 1, 2 tane şöyle sık iğne yaptım. Şimdi diğerine geçiyorum. Hemen 2 tane sık iğnemi yapıyorum. 4 zincirimi çekiyorum, kapatıyorum. Arada bir sık iğne, bir 4 zincir daha. Onu da kapatıyorum.
2 tane de sık iğne yapıyorum. Bakın şimdi burada 2 zincir başta yapıyorum. 4 zincirle bir tepe oluşturuyorum. Araya bir sık iğne. 4 zincirle bir tepecik daha yapıyorum. 2 tane sık iğne. Bu şekilde diğerlerini de tamamlayalım. Bakın en son 2 tane de sık iğnemi yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Burada renkli ipimi kesiyorum. Üst kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle iki tane yaprağın dalının ortasında şöyle çiçeklerimizi yaptık. Şu şekilde oldu. Ben modeli gerçekten çok beğendim. Çok güzel duruyor. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Çok şık, çok güzel bir model oldu. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.